Tabii biz Avrupa'da konuşuyoruz sürekli. Bir anlamda etle tırnak gibiyiz. Bu bizim seçebileceğimiz bir durum değil. Yani biz mesela diyelim ki biz artık Avrupa'yla değil de örneğin e, Güneydoğu Asya'yla ilişkileri geliştireceğiz, yerine koyacağız desek de bunu yapmamız mümkün değil. Coğrafi olarak mümkün değil. Bir şekilde yapışığız. Hem e, tedarikçisi konumunda bizdeki birçok firma Avrupalı büyük işletmelerin hem de pazar alanı halindeyiz. Ee, yine önemli anlamda da ihracat olanağımız var bu ülkelere.
Evet.
Dolayısıyla oradan kopma şansımız yok. Tabii meselenin bir hukuki boyutu var. Hukuki boyut açısından baktığımızda Avrupa'nın, Avrupa Birliği'nin bir yaptırım yapda bulunma hakkı yok Türkiye. Yani şunu söyleyemez. Ey Türkiye, sen bundan sonra örneğin Doğu Akdeniz'de bu gemini gezdirmeyeceksin diyemez. Böyle bir hakkı yok. Eğer ha, yaptırımdan kastımız buysa bir yaptırım gücü yok.
Hakkı yok. Hmm.
Ama şunu söyleyebilir tabii ki Avrupa Birliği içerisinde yer alan ülkeler, Türkiye'de Avrupa Konseyi üyesi olduğu için bundan sonraki dönemde biz genişleme kapsamındaki ülkelere verdiğimiz bir para var ki Türkiye'ye var işte.
Tabii.
Bunu keseceğiz. Bunu diyebilir. Bunu söyleyebilir. Bu tek taraflı zaten uyguladığı bir şey. Bunu ortadan kaldırabilir. Veyahut da şunu söyleyebilir. Türkiye işte Doğu Akdeniz'le ilgili politikasında değişikliğe gitmediği sürece işte birlik görüşmelerini askıya alıyoruz. E zaten askıda.
E zaten aslında.
Bunu da söyleyebilir. Dolayısıyla çok güçlü bir orada şey yok. Yani ortaya çıkabilecek çok büyük bir yaptırım yok. Amerika Birleşik Devletleri'nin katsası çok ciddi bir sopa. Fakat Avrupa Birliği'nden çıkabilecek çok güçlü bir şey yok. Zaten Avrupa Birliği ile Türkiye arasında özellikle insan hakları, hukuk, demokrasi, özgürlük konusunda uzun süredir, yeni değil, bir yıl iki yıl değil, belki on yılı aşkın süredir çok büyük bir gerilim var. İşte Büyükelçiden de onu dinliyoruz. Diğer şeylerde de sürekli olarak karşılıklı böyle bir atışma hali var. Dolayısıyla orada zaten yakın dönemde çok fazla düzelecek bir durum yok. Şu bizim açımızdan kötü tabii. Orada Türkiye'nin yanında yer alan ülkeler var. Birçok durumda pozisyon alan. Almanya bunların başında. Bu ülkeleri biraz daha zora sokacak ve orada bir konsolidasyon yaratacak, onları bir arada hareket etmeye yöneltecek bir durum çıkıyor. Bu işimizi zorlaştırır. Çünkü Avrupa dediğim gibi, yani başa dönecek olursak Avrupa Birliği'nin kendisi çok önemli olmayabilir. Şey olarak, siyasi olarak söylüyorum.
Evet.
Fakat Avrupa Birliği içerisinde yer alan ülkeler ticari olarak bizim en yakın partnerlerimiz. Ee, onun için bizim elimizin tersiyle iteceğimiz bir durum yok. Ama tabii ki bu şu demek de değil. Avrupa Birliği işte çıkın Doğu Akdeniz'den dedi misal. Biz de hadi çıkalım o zaman Türkiye'nin diyecek hali de yok. Dolayısıyla şu durumda çok fazla aslında yapacak bir şey yok. Onlar da farkında bunun. Dolayısıyla muhtemelen güçlü bir kınama biçimiyle e, bir şey çıkar oradan.
Türkiye'ye şu da söylenebilir. E, işte Avrupa Birliği ile uyum sürecinde bazı fazlar açılmamıştı. Bu fazları açalım, bunları yapın, ödevlerinizi yapın diyebilir. İşte bunlar da mesela önümüze gelebilir.
Bu evet, vizeyle ilgili zaten benzer bir şey var biliyorsunuz bir süredir birkaç madde.
Evet.
İşte bu reform, bizdeki reform söylemi tam nereye oturuyor onu bilmiyoruz.
İşte özgürlükleri yerleştirin der, işte Osman Kavala'yı çıkarın hapisten der. İşte cezalandırma konusunda, yargılama konusunda, tutukluluk süreleri konusunda belki gerçekten olması gereken ister Türkiye demokrasisi için. E, bunları söyler. Türkiye eğer bu konularda Türkiye adım atarsa zaten Türkiye Kopenhag kriterlerini zaten üye olalım olmayalım biz bunu Ankara kriterlerine döndürüp kendimiz için yapmalıyız. Avrupa istediği için değil yani.
Elbette. Elbette öyle. Burada tabii bir faktör var. Belki yine onu da e, ayrıca belirtmek lazım. Fransa. Fransa biraz daha düşmanca tutum içerisinde.
Tabii.
Yani hani Avrupa'nın genelindeki o demokrasi, özgürlük söyleminin ötesinde, hukuk söyleminin ötesinde Fransa'nın Türkiye'ye karşı birçok alanda, çünkü Libya'da karşınıza çıkıyor, işte Ege'de çıkıyor, Doğu Akdeniz'de çıkıyor, Ermenistan'da çıkıyor. Dolayısıyla birçok alanda Türkiye'ye karşı pozisyon almış bir ülke. Tabii ki bunu da hani Fransız halkı üzerinden söylemenin bir şeyi yok. Orada yönetim böyle bir yaklaşım içerisinde, bunu da söylemek lazım. Dolayısıyla Fransa'nın biraz orada şeyi var, olumsuz anlamda bir etkisi olduğunu görüyoruz. Ama
Peki imtiyazlı ortaklığımız var. Aslında bizim de önümüzde duran bir imtiyazlı ortaklık var. Serbest dolaşım dışında iş adamlarımızın işte daha çok hani Avrupa ile iş yapan, ticaret yapan tacirin gidip gelmesi, e, siyasilerin en azından daha rahat gidip gelmesi, e, Gümrük Birliği bir taraftan masada duruyor. Şimdi Türkiye diyebilir ki Gümrük Birliği'ni tek taraflı olarak kaldırıyorum. Zaten benim aleyhime işleyen bir durum bu diyebilir.
evet.
Suriyeli misafirlerimizi <laughs> Avrupa'ya göndermek elimizin de ciddi anlamda bir, hani hükümet bunu daha önce yaptı, gene de yapabilir. Avrupa bence bu anlamda bize böyle bir kırmızı kart gösterirken böyle on kere düşünmesi lazım.
E tabii düşünüyor da zaten. Yani şu an mesela son on yılda yaşanan bu gerginlikler Türkiye ile değil de örneğin Arnavutluk'la olsaydı şimdiye kadar çoktan silmişti defterden Arnavutluğu mesela Avrupa Birliği.
Eyvallah. Peki caatsa?
Katsa tehlikeli şöyle, tabii bu Amerika'nın düşmanlarıyla mücadele programı kapsamında bir yasa bu.
Temsilciler Meclisi'nde de bugün onaylandı ama Temsilciler Meclisi'nin normal senatoyu bekleyeceğiz biz.
Çok normal tabii, Temsilciler Meclisi beklediğimiz bir şey.
Orada her şey onaylanıyor.
Ee, evet, Temsilciler Meclisi tam olarak yani orada Türkiye'ye karşı zaten geçtiğimiz yılda evet kararlar aldı.
Ciddi bir lobi var zaten.
Ee, Senato'dan geçeceğini ben zannetmiyorum burada. Ee, tabii bir senatodan geçtikten sonra da başkanın geri gönderme yani veto etme hakkı var. E, tabii geçmiş dönemlerde bir defa olmuş bu savunma bütçesi üzerinden. Tekrar olur mu? Trump bunu yapar mı bilmiyorum ama Trump da zaten şu an pek kendinde değil. Dolayısıyla e, biraz orada bir bir şekilde bir erteleme olabilir diye tahmin ediyorum. İyi senaryo şuydu.
Bir de seçtiğinde başkanım yani beş tane madde varmış başkanın belirleyebileceği, onu söyleyeceksin herhalde.
İyi senaryo oydu zaten. İşte hani Trump seçecek bir on ikiden beşi seçecek ama en az dokunacak beşi seçecek diye. Fakat şu an tam geçiş dönemindeyiz. Yani yirmi Ocak'ta Biden gelecek ve Biden nasıl gelecek bunu bilmiyoruz. Dolayısıyla şimdi Trump veto etse de e, tekrar görüşüldükten sonra muhtemelen onun önüne gelmeyecek, Biden'ın önüne gelecek.
Biden'ın önüne gelecek.
Burada Biden'ın politikaları önemli.
Biden'ın sanılanın aksine ben daha yumuşak politika izleyeceğini düşünüyorum dış politikada, Amerikan dış politikasında. Bunun sinyallerini de veriyor zaten. Öncelikle Trump'ın dağıttığı masalar var, ticari masalar var. İşte bu hem Asya bölgesinde hem Avrupa Birliği ile yapılan bu ticari şey vardı, bir metin vardı, tam imza sürecindeydi. Bunları kaldırıp attı.
Hı hı.
Bunları yeniden inşa etmek istediğini söyledi Biden. Yani müttefiklerimizle tekrar daha uygun bir ilişki kuracağız diye. Çünkü Trump döneminde bir müttefiklik ilişkisi yoktu. Bunun aslında en damıtılmış yeri de Avrupa.
Evet evet.
Avrupa ile Amerika'nın normalde böyle bir geçmişten gelen yakınlığı var, ilişkisi var. E, fakat onu da ortadan kaldırdı ve Trump tek olmak istedi. Yani tek ülke, hakim güç olmak istedi. Ancak görünen o ki çok büyük e, yanlış adımlar attı ve bunun bedelini de Amerika ödeyecek. Bir örnek işte bu, özellikle Asya Pasifik bölgesinde Obama döneminde iki bin on iki yılında, yani Obama'nın o ikinci döneminde başlayan bir görüşmeler vardı. Burada e, Trans e, Pasifik Anlaşması e, ortaya konuldu. Ne, kimler var bunun içerisinde? Vardı Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, Meksika, Şili. Bunlar şeyde Amerika kıtasında. Öte yandan diğer tarafta Japonya, Avustralya, Yeni Zelanda ve ASEAN ülkeleri.
Hı hı.
Yani kim ASEAN ülkeleri? İşte Vietnam, Laos, Brunei gibi ülkeler bunlar.
Singapur vesaire.
Böyle bir anlaşma metni hazırlandı ve o dönemde Obama şunu söyledi. Dedi ki bu Çin'e karşı Amerika Birleşik Devletleri'nin en büyük zaferlerinden biridir ve bu anlaşmayı imzalayacağız dedi. Trump da dedi ki ben gelir gelmez bu anlaşmayı yırtıp atacağım dedi. Gerçekten öyle yaptı. Gelir gelmez bu anlaşmayı yırttı attı. Fakat o anlaşma metni hazırdı ve Çin bu anlaşma metnini aldı. İşte on iki Kasım'da, yani geçtiğimiz ay e, R C E P'i imzaladılar.
Evet.
İçerisinde bu sefer Güney Kore'de var.
Of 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 of.
Çin başı çekiyor. Avustralya, Yeni Zelanda, yani kapitalist Batı bloğunun temel taşları Japonya var. Amerika kıtasından hiçbir ülke yok ve ASEAN ülkelerinin tamamı var. ASEAN ülkeleri niye önemli? Çünkü ASEAN ülkeleri Amerika Birleşik Devletleri tarafından Çin'in dünyaya açılmasını engellemek için orada oluşturulmuş bir bölge. Bir kuşak. Yani izleyicilerimiz gözünde canlandırsın.
Tabii canım.
Orada bir sürü ada ülkesi var.
Tabii tabii tabii.
O kuşak.
tabii.
Şimdi Amerika'nın orayı tamamen kapatma şansı varken o anlaşmayla şu an Çin orayı tamamen ele geçirmiş durumda.
Çin'in büyük zaferidir bu.
Dolayısıyla evet, Çin'in çok büyük zaferi ve yirmi sekiz trilyon dolarlık bir e, anlaşma.
Çok büyük zaferi.
Dünyanın en büyük ticari anlaşması. İki, yine Obama döneminde Avrupa Birliği ile e, varılan bir anlaşma vardı ve burada e, Transatlantik Anlaşması çok önemli. Amerika Birleşik Devletleri ile Avrupa Birliği arasında işte gümrüksüz ticareti olanaklı kılacak bir anlaşmaydı. Bunu da Trump bunu da attı.
Trump bunu da yapmadı.
Dolayısıyla e, öte yandan e, e, NAFTA'yı da parçaladı biliyorsunuz, Kanada ve Meksika ile olan, o da çok büyük bir ticari anlaşmaydı.
Evet. İçe kapanan bir Amerika vardı Trump zamanında.
Bunları yaparken şöyle bir nobranlıkla yaptı. İşte Amerika'yı herkesle Amerika tek tek anlaşır ve herkesle yaptığı birebir anlaşmada da Amerika karlı çıkar varsayımıyla hareket etti ve Çin'in üzerine yürüdü. Çin tabii binlerce yıllık devlet geleneği var. Yani nerede duracağını, nerede sabredeceğini, nerede nasıl hamle yapacağını biliyor. iki yüz yıllık devlet değil netice itibariyle Çin. Rusya da öyledir mesela. Hep bir sürü şeyler oynar, taşlar döner döner döner. En sonunda Rusya kazanır ya da Çin kazanır. İşte Suriye meselesinde Rusya'yı gördük. Bir sürü ülke burada vesayet savaşına girdi.
Evet. Ama Rusya kazandı.
Sessiz sedasız Rusya geldi ve oraya yerleşti. Bu böyle. Geçmişte de tarihte de böyle olmuş bunlar. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri'ni çok büyük bir ticari anlamda söylüyorum, çok büyük bir enkaz bekliyor. Yani o pandemi öncesi dönemde iki yıl üç yıl boyunca tartıştığımız küresel ihtilaf veyahut da küresel ticaret anlaşmazlıkları dediğimiz meseleyi unutun. Şimdi çok daha e, sert bir döneme giriyoruz bence dünya ticareti açısından. E, ve bunun üzerine de özellikle bu tedarik zincirlerindeki kopma, buna karşı ülkelerin daha, bölgelerin daha doğrusu içe kapanması, işte Avrupa Birliği'nin mesela bu dönemde Türkiye'yi dışlayıp İspanya, Yunanistan'a sadece turizm harcamalarını aktarması, yine içeride bütçe üzerine tartışmaları daha keskinleştirmesi, tedarik zincirlerinde daha kısa ağlar üzerinde çalışması, Asya Pasifik'te işte Çin'in orada bir liderlik elde etmesi ve dünyanın en önemli ekonomik birliğini kurmuş olması orada kesinlikle dünyada artık bu küresel ticaret veyahut da küresel ekonomi yerine bölgesel güçlerin öne çıktığı ve bir süre sonra da bunların birbiriyle tepişmeye başladığı bir duruma doğru gidiyoruz.